Sayın seyirciler, Milli Eğitim Müdürlüğü Spor Salonu'nda yapılan müsabakalarda Cumhuriyet Anadolu Lisesi Bigadiç Cumhuriyet Lisesi'ni 6-5 yendi. Son derece çekişmeli geçen maçın ardından hocalar ve futbolcular KRT Haber'e şunları söyledi.
Maçla ilgili değil benim yorumum. Maçla ilgili değil. Kazanmışız, kaybetmesi hiç önemli değil. Bu çocuklar bir şeyler öğreniyorlar. En azından sosyalleşiyorlar, o önemli. Ama buraya yanlış bilmiyorsam Avrupa'daki ülkelerde bu tür maçlara ya da bu çocukların antrenman yapabileceği her yere en güzelini, en güzelini ve en başarılısını gönderiyorlar. Ya biz futsal kurallarını bilmeyen hocalarla ya bir şeyler yapmaya çalışıyoruz hasbelkader. Bir şeyler. Yani şimdi örnekleri o kadar çoğaltmak mümkün ki. Ya süre, ondan sonra faullerde verilen kararlar, ondan sonra oyunun başlamasıyla ilgili kararlar, bütün bunlar yanlış. Ben bile akşam gelirken ödevime çalışıp geliyorum. Ama yani şu maçı yönetecek bir adam, kaldı ki iki tane yenilmiş bir takım. Gerçekten kaybetmek ya da kazanmak hiç önemli değil. Ama ya çocuklar bir şey öğrensinler. Burada yani güreşi öğreniyorlar, futsalı değil. O kadar söyleyebilirim anca.
Öncelikle bugün hocam dediği gibi iki kaybetmiş, önceki maçını kaybetmiş takım maçı vardı. Önemliydi çünkü bir sonraki maçta iddialı olma konumunda bu maç önemliydi. Hakem konusunda ben girmeyeceğim. Zaten hocam gereğini söyledi. Son hatta 50 saniye kala oyuncumun ikinci sıradan dışarı atması zaman geçiriyor anlamı. Zaten biz öndeyiz. Topu ayağına koyduğu anda oyun bitmiş olacak. Hakemleri konuşmayalım artık. Çünkü konuşa konuşa ağzımda tüy bitti. Bu şekilde kabul edeceğiz. Bu hakemlerle biz bu maçlar oynayacağız. Saygı duyuyoruz. Maça baktığımızda iki takım da kazanmayı hak etti aslında. Zaten yakın bir skordu. Ben oyuncularımı tebrik ediyorum. Rakip takımı tebrik ediyorum. İki takımın adı da Cumhuriyet. Bizimki Anadolu, onların da Cumhuriyet Lisesi'ydi. Bugün herhalde Cumhuriyet kazandı diyeceğiz artık. Cumhuriyet kazandı. Teşekkür ederim.